Sınır kapılarıyla ilgili sıkıntı, geçiş kapılarıyla ilgili sıkıntı bugün yaşadığımız bir ya da geçtiğimiz pazar günü yaşadığımız bir sıkıntı değil. Neredeyse her hafta sonu yaşadığımız bir sıkıntı, her özel günde yaşadığımız bir sıkıntı sanıyorum. Mesela bayramda da yaşayacağız bunu. Bir tatil, Kuzey Kıbrıs'ta tatil olduğu zaman ve Güney Kıbrıs normal vakti olduğu zaman, yani orası tatil olmadığı zaman yine yaşıyoruz aynı sıkıntıyı. Gerçekten insanlar geçmek istemiyor artık ya da e, şimdi mesela e, bu yıl kar yağmadı e, neredeyse Trodos'a, ama Trodos'a kar yağacak olsa kar tatiline gitmek isteyen, karı görmek isteyen birçok insan bu kuyrukları, gördüğünüz kuyrukları oluşturacaktı zaten. Bu en az bir buçuk saat o kapıda, o sınır kapısında, o geçiş kapısında beklemek demek. Yani en az bir buçuk saat beklemek ne demek ya? Yani bir saat on beş dakika Ercan İstanbul arası uçak seferi ya. Şu bir gerçek, net söylüyoruz, bu kapılarla devam edilmez. Bu kadar az kapıyla, bu kadar az memurla, bu kadar az gişeyle, bu kadar teknolojiden uzak bir durumla devam edilmez.